Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu haftalar diliyorum. Bugün de yine her gün olduğu gibi sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Burçlara da başladım arkadaşlar. Mart ayı tarot açılımlarına başlamıştım. En son Başak Burcu'nun falını paylaştım. Bugün de Terazi Burcu'yla devam ediyor olacağım. Burcunuz Terazi ise akşam Terazi Burcu'nun Mart ayı tarot açılımını paylaşacağım. Kaçırmayın, diğer burçlarımız da sırasıyla geliyor olacak. Onu tamamladıktan sonra da yine burçlar için Mart ayı kahve fallarına başlıyor olacağım arkadaşlar. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım istiyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız da bir bilgilendirme olsun. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Ara ara aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün hatırlatmalarımı yaparak şöyle hemen sizler için fincanınızı açıyorum. Umarım güzel şeyler çıkar. Güzel dileklerle başlayalım. Fakat olduğu gibi sizlerle paylaşacağımdan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Evet. Evet, bir sıkıntınız var. Ve diyor ki sizin sıkıntılı olduğunuz bir konuyla ilgili iki çözüm birden gelecek. Bakın, iki tane kapı açılmış, gördünüz mü? Yani aslında bir anda içinden çıkılmaz bir durummuş gibi düşündüğünüz bir şey için iki fırsat, yani nasıl diyeyim? Mesela bu sizin için işsizlik olabilir mi mesela? Yani ben ne kadar zamandır iş arıyorum, bulamıyorum. Yani bu işsizlik benim için çok büyük sıkıntı oldu. Bir anda iki yerden birden aranmanız gibi, anlatabiliyor muyum? Yani bu sıkıntıya bir anda çözüm olacak iki fırsat diyebiliriz. Bu bir örnektir tabii ki. Buna benzer bir durum olabilir arkadaşlar. Resmi bir kurumda bir halletmeniz gereken bir iş olabilir mi? Ya ama bu şey değil, kötü ya da zorunlu bir şey gibi değil de aydınlık, temiz bir şey için sanki yapılıyor gibi. Çünkü güzel bir bayrak dalgalanmış. Yani şöyle 2-3 haftaya kadar böyle bir durum söz konusu olabilir. Çok gizliden gizliye izleniyorsunuz arkadaşlar. O kadar gizli ki. Yani aslında tahmin ediyorsunuz. Bir şekilde kendini ele de veriyor ama hani ispatlayacağınız bir şey yok. Bir durum yok doğrudan gözle görülür. Fakat diyorsunuz yani sanki biliyor, bir şeyleri biliyor. Ama bu birazcık daha merak etmek, hayran olmak, hayatınızla ilgilenmek gibi gibi bir nedenden dolayı sanki hissedilen bir şeymiş gibi. Bundan dolayı da zaten çok büyük bir tepki vermediğinizi görüyorum. Hani umrunuzda da olmayacak olabilir arkadaşlar, öyle diyeyim. Evet. Burada bir hayvan çıkmış. Hayvanın bakın vücuduna bakın, bir de kafasına bakın arkadaşlar. Yani kafası daha çok hani deve gibi duruyor fakat vücudu değişik çıkmış. Yani aslında kısmetiniz olan bir konuyla ilgili ani bir gelişme. Olmadık bir yerden bir anda o kısmetin haberini duymak.
Yani ne gibi? Mesela sizin bir yerde bekleyen paranız var. Misal verdim şu an örnek olarak ama sizin bundan haberiniz yoktu. Ya da miras olarak satılacak bir yer var ama siz bunu bilmiyordunuz, unutmuştunuz. Bir anda ortaya çıkması, anlatabiliyor muyum? Daha sürprizvari bir şekilde bir gelişme de olabilir ya da hani daha herhangi bir haber gelmez dediğiniz bir konuyla alakalı da bunu hissedebilirsiniz. Evet, 3 kişi bir araya gelmişsiniz sanki. 2 kişi konuşmaya başlayınca kendinizi dışlanmış gibi mi hissediyorsunuz yoksa o sohbete ayak uyduramamak veya ilginizi çekmemesi nedeniyle mi arkanızı dönüyorsunuz bilmiyorum ama sanki böyle 3 kişi oturduğunuz bir yerde siz böyle pek keyif almadığınız için böyle bir mesafeli duruyorsunuz diyebilirim. Ve bir kurdele çıkmış arkadaşlar. Kurdele burada daha bir başlangıç gibi. Güzel bir olayın başlangıcı aslında. Bundan söz ediyor. Bu tarz bir şey yaşayabilirsiniz. Yani hayatınızda yeni bir sayfa açmak gibi. Bir şeylere sizin için güzel anlamı olan güzel bir şeye yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Kısaca bunu söylüyor. Evet, bir konudan dolayı karşı karşıya gelen iki grup mu var? Yani ailenizde olabilir. Yani babanızla amcanız gibi veya iş yerinde hani yöneticinizde işte patronunuz gibi gibi. Yani böyle bir ikiye ayrılmış, anlatabiliyor muyum? Böyle bir grup, sanki siz de o gruplardan birine dahil olmak zorundaymış gibi mi hissediyorsunuz artık? Böyle bir duygunuz olabilir. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sizin potansiyelinizin üstünde performans bekleniyor sizden. Yani şöyle, siz çok güzel futbol oynuyor olabilirsiniz. Ama size diyorlar ki basketbolda da iyi olacaksın. Karatede de iyi olacaksın. Güreşte de iyi olacaksın. Ama olamam ki ben futbolda iyiyim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Beklenti çok fazla. Acaba aileniz mi böyle yetiştirdi? Hep bir yaptığınızı beğenmeme de var ayrıca arkadaşlar. Yani ne yaparsanız yapın hep bir fazlası isteniyor. Hep fazlası bekleniyor. Yani bunu da anlamıyorum ama bu tarz bir şey olabilir açıkçası. Ama yapmanız gerekmiyor. Sizin neye yeteneğiniz varsa kendinizi o alanda geliştirirsiniz. Her şeyde de mükemmel olamazsınız. Her şeyde de en iyi olamazsınız yani doğal olarak. Ki olmak zorunda da değilsiniz arkadaşlar. Evet. Burada bir kedi çıkmış arkadaşlar. Kedi yanınıza gelip gelip duruyor sanki. Bakın bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Bazı şeyleri görmek istemeseniz bile önünüze düşecek diyor. Yani bir şekilde siz hissedeceksiniz. Size hissettirilecek, fark ettirilecek. Hani bazı şeyleri de görmek istemeyiz ya. Hani bilmezsem kafam rahat olur. Ben bilmek istemiyorum ama yine de önüme düşüyor. Çünkü sanki evren sizin bir şeyleri ısrarlı bir şekilde bilmenizi istiyor gibi. Hani bunun gibi bazı gerçekler ortaya çıkabilir arkadaşlar. <clears throat> Bundan bahsediyor.
Biraz sakin olmalısınız diyor aslında. Gerçek anlamda sinirlendiğinizde hani nasıl desem ya böyle her şey devre dışı kalıyor gibi. Yüksek tepkilerle kendinizden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bir de hep üzülecek bir konunuz da var. Veya biraz fazla tepki veriyorsunuz. Yani işte mesela yoldan geçeceksiniz ama geçemiyorsunuz. Araba park etmiş, işte otobüs ilerleyemiyor. Bu arabanın sahibi nerede? Bu nasıl buraya park edilir? Biz boşu boşuna 10 dakikadır onu bekliyoruz. Bak, buna sinirlenmekte haklısınız. Ama neden bunun sizin gününüzü mahvetmesine, sizi bu denli yıpratmasına izin verebiliyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Burada tamam öyle oldu ama yapacak bir şey yok. Yani o kişi geldiğinde ben ona yine tepkimi gösteririm. Sen kardeşim niye arabanı bıraktığında gidiyorsun derim. Fakat o kişinin benim bu denli sinirimi bozmasına izin veremem. Bir de şu var arkadaşlar, sinirlendiyseniz bile hani ondan kurtulmanız lazım. Tamam, bir aksilik oldu ama şimdi bu aksilikten nasıl kurtulabiliriz? Ya da mecbur çaremiz yok. Bekleyeceksek o zaman bekleyeceğim yani. Sinirlensem de bu olacak, sinirlenmesem de gibi. Tabii bu bir örnekti. Buna benzer şeyler. Evet, çok fazla yalnız kaldığınız bir dönem mi yoksa yalnız kalmaya ihtiyaç duyup kendi kendinizi mi atıyorsunuz? Sanki böyle sahil kenarına oturmuşsunuz, ayaklarınızı da karnınıza çekmiş oturmuş düşünüyorsunuz. Bir şeyleri yeniden gözden geçirmek diyeyim. Hayatınızla ilgili birçok noktada birçok konuyu yeniden gözden geçirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şu da olabilir, dikkatli olun. Kaç yaşındasınız bilmiyorum ama hani orta yaş bunalımı dedikleri şey olabilir. Var olan hayatınızdan memnun olmadığınız için bir depresif ruh haline de girmiş olabilirsiniz. Bir yalnızlık hissi olabilir. Bir şeyler yolunda gitmemiş olabilir. Bir o yüzden hayatınızı sorgulamak gibi bir durumunuz var. Evet ama bakın burada görüyor musunuz? Ellerinizi havaya kaldırmış bir oynuyorsunuz. Ani bir gelişmeyle bir duruma sevineceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bir anda alacağınız bir haberle kalkıp oynamak. Bunun daha çok özel bir konuyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani ya sadece sizi ya da işte aileniz gibi, sevgiliniz gibi biriyle ilgili bir haberden dolayı böyle seviniyor olabilirsiniz. Bir veya iki haftaya kadar böyle bir durum olacak diyebiliriz. Evet. Sanki bir rüyadan uyandım dediğiniz bir kendinize gelişiniz olacak arkadaşlar. Gerçeği öğrenmek, anlamak ve kabullenmekten bahsediyor aslında. Yani bu yaşadıklarım rüyaymış, gerçek değilmiş. Yani bunun nedeni buymuş. Yani bu bir gerçekle yüzleşmek olabilir. Ya ben onu dostum zannediyordum ama meğerse o işte beni kullanmış olabilir. Ya illa böyle kötü, bu kadar kötü bir şey olmak zorunda da değil. Hani işte atıyorum şu kişiye yakın olmak için benimle arkadaşlık kurmuş. Bakın bunu fark et. Bu kötü bir şey değil ki. Yani kötü bir şey gibi görünüyor ama bu onun kendi ayıbı. Bunu fark ettiğiniz zaman en azından onu artık sürdürmezsiniz diyebiliriz. Bundan dolayı da aslında önünüze baktığınız her şeye siz anlam yüklüyorsunuz. Bundan da bir ders çıkardık, iyi oldu diye bakarsanız iyi ilerler arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum artık. Evet.
Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bağımsız ve güçlü duruşunuzu kaldıramayanlar var çevrenizde diyor. Yani sözünü dinlemediğiniz zaman böyle bir hoşlarına gitmiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar istemiyorlar. Yani itaat etmeyeni, uyum sağlamayanı sevmiyorlar. Yani istiyorlar ki böyle benim sözümü dinlesin. Siz burada bir konuda bağımsız bir duruş mu sergileyeceksiniz? Hayır, ben öyle düşünmüyorum mu diyorsunuz ki birileri böyle bundan haz etmeyecek gibi. Kısaca bunu söyleyeyim ve şöyle tabağınıza geçeyim. Evet. Ya bir şeyleri uzaktan izliyorsunuz sanki. Ben sizi çok, nasıl desem, çok değişik, çok olgun, çok farklı gördüm. Hani böyle bir ermiş gibi, guru gibi düşünün. Hani böyle bir bambaşka bir yerdesiniz sanki. Hani meditasyon yapıyorsunuz da sanki bir şeyleri uzaktan, bedeniniz oradayken ruhunuz çıkmış da uzaktan izliyorsunuz gibi. Yani anlatamadım ama daha metaforik bir şeyden bahsediyorum. Bunun gibi size bir şeyler olmuş arkadaşlar. Ben artık bir şeyleri önümüzdeki günlerden itibaren farklılaştırmaya başlayacağım. Yani bir bilmiyorum ne oldu sizi böyle bir yıpratan bir şey mi yaşadınız da bir şeyleri tekrar sorguladınız? Buna benzer durumlar olabilir. Evet. Defile yapar gibi bir o kıyafeti çıkarıyorsunuz, giyiyorsunuz, bir öbürünü beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Burada aslında kararsızlık yaşadığınızı gösteriyor arkadaşlar. Hani zor beğenmek, daha seçici olmak. Bu süreçte daha çok böyle hissedeceksiniz. Yani şimdi nedir? Eskiden sokağa çıkarken ben rastgele elime geleni giyerdim. Ama şimdi hayır. Bu renk, özellikle bu rengi seviyorum. Bu tipte olmalı, bu tarzda olmalı. Şimdi kıyafeti örnek olarak verdim. Buradaki görüntü de mecaz bir şeydir ama bunun gibi kendinizde daha özellikle ilişkisel anlamda tercihlerinizde, iş yaparkenki tercihlerinizde çok daha seçici olacağınızı görüyorum ben. Bundan söz ediyor. Evet. Evet, aslında burada aile içerisinde bir yakınlaşmadan söz ediyor arkadaşlar. Bakın iki kafa birbirine yaklaşmış. Hani böyle bir yanaktan mı desem, alından mı böyle bir öpüyor gibi. Hani bir barışma mı var? Evde bir soğuk rüzgarlar mı esmişti biriyle aranızda? Belki sizin haricinizdeki ailedeki iki kişi böyle bir soğukluk mu oldu? Veya belki soğukluk olmadı ama daha da birbirlerine yakınlaşmalarını sağlayacak güzel bir gelişme olmuştur. Birbirlerine destek olmuş olabilirler. Siz de olabilirsiniz bu. Hani aileniz kaç kişi olduğunu bilmediğim için sizinle de birisi arasında yaşanıyor olabilir. Başka bir aile üyeniz de olabilir.
Ellerinizi açmış dua ediyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla dua ettiğinizi ve bu ara maneviyatınızın çok daha güçlü olduğunu görüyorum. Çok daha fazla dua ediyorsunuz. Bunun anlamı şu aslında. Ben artık bazı şeylerin farklı olmasını istiyorum ve bunun için elimden geleni de göstereceğim. Fakat bir önce daha çok inanarak dua etmek vardır ya. Önce bir onu yapayım. Sanki bu görev gibi görüyorsunuz ve çok istekli olduğunuzu da gösterir aslında çok fazla dua ediyor olmanız ve çok demek ki ne yapıp edip bunu yapacaksınız anlamına geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ama hani hemen yapılacak şeyler değil. Hemen sonucunu alacağınız, hemen kabul olacak dualar değil yani. Birazcık zamana ihtiyaç duyuyor olabilir. Şöyle anlatayım. Birilerini memnun etme arzunuz o kadar baskın ki arkadaşlar. Çok ince düşünüyorsunuz. Hani birine ev hediyesi alınacak. Ay ne alsam, neye ihtiyacı var? Bunu alacağım ama beğenir mi? Ya buna ihtiyacı yoksa? Ya ben aldım, beğenirse beğenir, beğenmezse beğenmez. Şimdi şu var. Hani tamamen vurdum duymaz olup en basit, en dandik hediyeyi almak da değil ama size göre değerli, size göre güzel, size göre normal olan bir hediyeyi almışsanız artık kalanı ona kalmış. İhtiyacıdır, değildir, beğenir, beğenmez. Bu onun durumu arkadaşlar. Ama siz o kadar ki hani beğenmezse ben suçluyum gibi bir his. Yani bunu hissetmeniz normal olmamalı. Çünkü siz elinizden geleni yapmışsınız. Herkesi de bu kadar memnun edemezsiniz yani kısaca arkadaşlar, öyle diyeyim ben. Bir de burada şöyle bir şey var ya. Hani bakın birilerine bir şey, hayatınızdaki güzel şeyleri anlatıyorsunuz. Seviniyorlar ama daha güzel şeyleri anlattığınızda beklediğiniz tepkiyi alamıyorsunuz. Bunu yaşamışsınız. Sanki daha önce de yaşamışsınız. Yani şunu anlattığımda beni çok güzel desteklemişti, beni çok güzel övmüştü ama aslında daha güzel bir şey yaşadım ama bu sefer onun kadar sevinmedi sanki. Yani yine sevinmiş. Çünkü arkadaşlar genel olarak insanlarda şöyle bir şey var. Sizin iyi olmanızı istiyorlar ama sizin kendilerinden iyi olmanızı istemiyorlar. Yani ilk verdiğim örnekte, ilk yaşadığınız şey de muhtemelen sizin herhangi bir başınıza gelen güzel bir şey. Ama ikinci anlattığınız şeyle, sizin yaşadığınız şeyle ondan daha iyi bir yere geldiğiniz için bu onda hafif bir kıskançlık dürtüsü oluşturmuş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu kim olursa olsun. Kardeşinizde de olabilir, arkadaşınız da olabilir, sevgiliniz de olabilir. Birileri evet ondan daha iyi olmanızı çok da istemiyor. Yani iyi olsun, hoş olsun ama ben ondan bir tık daha iyi olayım. Bu düşünce de olabilir. Öyle diyeyim.
Evet, kocaman bir buket var arkadaşlar. Yani bir çiçek buketinden bahsediyor. Fakat karanlık. Karanlık olması ne demek? Bu bir başlangıç için değil, bir özür. Eskilerden bir özür, yarım kalmış bir şey, hatalı bir şeyi telafi etmek gibi gibi girişimler olabilir arkadaşlar şu önümüzdeki günlerde. Net bir tarih çıkmamış fakat o kadar büyük bir buket ki. Şimdi çiçek gelecek anlamında söylemiyorum. Fakat diyor ki birisi yaptığı bir hatayı telafi etmeye çalışıyor. Yani bilmiyorum ya da özellikle bir hatanın telafisi değildir ama geçmişte bir hatası vardır. Bundan dolayı ekstra özen göstermek, ekstra üstünüze düşmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir de şunu söyleyeyim. Bir şeyler istediğiniz gibi olmayınca sanki dünyanın sonuymuş gibi düşünüyorsunuz. Yani saçınızı boyattınız diyelim, beğenmediniz, kötü oldu. Tamam olabilir yani bir daha boyatırsınız işte zamanı gelince ya da bir süre idare edersiniz, kapatırsınız falan. Dünyanın sonuymuş gibi ay berbat oldu bu saçla ben insan işine nasıl çıkacağım, o kadar para verdim, şöyle oldu böyle oldu gibi. Yani bundan da bir ders çıkarabilirsiniz. Ya kendi adıma konuşayım arkadaşlar. Ben artık kuaföre gitmiyorum. Yani kuaförde boyatmıyorum mesela. Çünkü gittim gittim. Baktım kötü yani o kadar para veriyorsun ve istediğini de yapamıyor. Ben kendim evde daha güzelini yaparım dedim ve öyle yapıyorum. İşte bu bir örnektir. Hani buradan bir ders çıkarıp artık önlemini almak. Hani burada sanki bunu yaşadınız diye bütün gününüzün berbat geçmesine neden oluyorsunuz. Düzeltebilirim, değiştirebilirim, bir süre idare ederim diyebilirsiniz yani kısaca. Öyle diyeyim. Biriyle aranız mı bozuldu? Bakın burada yani siz mi gönlünü almaya çalışıyorsunuz o mu anlamadım ama biriniz birinizi kırmış arkadaşlar. Böyle bir durumdan söz ediyor. Bir karanlık var. Hani şunu söyleyeyim, birbirinize de yakın duruyorsunuz ama hani bir süre o soğukluk olabilir. Bundan bahsediyor. Evet. Ağlayıp sızlayarak da kendini haklı çıkarmaya çalışan diyeyim aslında birisi görünüyor arkadaşlar burada. Yani ağlayıp sızlamak tırnak içinde söylüyorum ama hani kendini acındırmak gibi yani işte bilmiyorum, anladınız siz ne demek istediğimi, çok uzatmayayım ama hani bu tarz bir tavırla böyle haklı çıkaracak kendini. Hani hemen ağlamaya vuruyor kendini. Hemen işte ben zaten şöyleyim de böyleyim de gibi gibi şeylerle şey yapıyor arkadaşlar. Ama bunu anladığınız için çok da yüz vermemeniz hayrınıza olur arkadaşlar. Niye? Çünkü her konuda o haklı olamaz. Onun bir dezavantajlı olması bir konuda her konuda da haklı olacağı anlamına gelmez arkadaşlar. Bazı insanlar da kullanıyor galiba bunu. İşte ben çocukken şöyle bir travma yaşadım. Ben o yüzden her şeyi oraya bağlayamazsın ki. Olmuş bitmiş artık, oradan ders çıkarmışsın. Psikolojik olarak kendini iyileştirirsin. Hani her kavgada bu senin haklı olma sebebin olamaz. Anlatabildim sanıyorum. Bunun gibi.
Evet. Bir de arkadaşlar bu süreçte daha uzun süredir görmediğiniz kişilerle karşılaşmak. Uzun süredir görmediğiniz derken yani beklemediğiniz yerlerde beklemediğiniz insanlarla karşılaşmak. Belki de görüyorsunuz ama hani iş arkadaşınızı bir düğünde görmek daha beklenmedik bir şeydir değil mi? Eğer ortak bir arkadaşınızın düğünü değilse hani yabancı bir yerde aa nereden tanıyormuş deyip şaşırırsınız. Bu tarz tesadüfi şeyler olabilir. Evet, bugünkü falımız biraz daha uzun sürdü arkadaşlar. Teşekkür ettim bugün buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.